Bismillahirrahmanirrahim. Musa Aleyhisselam'ın bir çobanın candan yakarışını hoş görmemesi. Musa Aleyhisselam yolda bir çoban gördü. Çoban, ey Allah, ey Allah diye sesleniyordu. Sen neredesin? Sana kul kurban olayım, senin çarığını dikeyim, saçlarını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım, ey büyükler büyüğü, sana süt götüreyim. Ellerini öpeyim, ayaklarını ovayım, uyku zamanı gelince yatacağın yeri silip süpüreyim. Bütün gecelerim sana kurban olsun, seni andığım, hey hey diye feryat ettiğim Rabbim. O çoban bu çeşit boş sözler söyleyip durmadaydı. Hazreti Musa, sen kiminle konuşuyorsun, bu sözleri kime söylüyorsun diye sordu. Çoban, bizi yaratanla, bu yeri göğü halk edenle diye cevap verince Hazreti Musa dedi ki, hey kendine gel, aklını mı kaybettin? Sen Müslüman olmadan kafir olmuşsun. Bu ne saçma söz, bu ne küfür, bu ne ağıza alınmayacak laf. Bunları söylememek için ağzına pamuk tıka. Küfrünün pis kokusu dünyayı kokuttu. Senin küfrün din kumaşını yıprattı. Çarık ve dolak sana ve senin gibilere layık. Bir güneşe bunlar layık olur mu? Böyle sözlere ağzını kapamazsan bir ateş gelir, halkı yakar yandırır. Bu sözleri kime söylüyorsun? Amcana mı, dayına mı? Beden sahibi olmak, bir şeye ihtiyaç bulunmak, celal sahibi Allah'ın sıfatları arasında var mı? Çoban, ey Musa dedi. Sen bu sözlerinle, bu azarlarınla benim ağzımı diktin, bağladın. Pişmanlıktan beni perişan bir hale getirdin, canımı yaktın. Çoban elbisesini yırttı, yana yakıla bir ah çekti, sonra çöllerin yolunu tuttu. Bizim kulumuzu bizden ayırdın diye Hazreti Musa'ya vahiy geldi. Sen kullarımı bana yaklaştırmak, benimle buluşturmak için mi geldin yoksa ayırmak için mi? Gücün yettikçe ayrılık yoluna ayak basma. Benim için en hoşlanılmayan şey boşamaktır. Ben herkese bir huy, bir sıret, herkese bir çeşit tabir, bir çeşit ıstılah verdim. Onun hoşuna giden övüş, methü sena, senin için çekiştirme olur. O söz ona bal gibi tatlı gelir, sana ise zehir olur. Biz ise tamamıyla temizlikten de, pislikten de münezzeh, ağır canlılıktan da, çeviklikten de beriyiz. Ben kullarıma ibadet ediniz diye emrettim. Bu bir kâr, bir fayda elde edeyim diye değildir. Kullara ihsanlarda, iyiliklerde bulunayım diyedir. Allah'ı herkes kendi diliyle tesbih eder. Allah da herkesin dilini anlar. Hintliler Hintçe kelimelerle, Sintliler de Sintçe kelimelerle övgüde bulunurlar. Ben kullarımın beni tesbih etmelerinden arınmam, pak olmam. Onların beni tesbih ve takdis etmelerinden yine kendileri arınır, pak olur ve dilleri manen inci saçar. Biz dile söze bakmayız, gönle ve hale bakarız. İsterse söz içli olmasın, güzel olmasın. O gönülden bize bağlı ise, gönülle bize yaklaşmışsa biz ona bakarız. Çünkü gönül cevherdir.
Söz ise araz. Araz eğretidir. Esas maksat cevherdir. Manası gizli ve kapalı yahut başka olan sözler ne vakte kadar sürecek? Ben yanıp yanıp yakılma isterim. Sen gönlünde o ateşi uyandırmaya çalış. Ruhunda aşk ile bir ateş tutuştur da baştan başa bütün düşünceleri, bütün sözleri yak gitsin. Ey Musa, bilginlerin adları başkadır. Ruhu gönlü yanık aşıklarınki bile başkadır. Aşıklar her an bir başka çeşit yanarlar, yakılırlar. Yıkık bir köyden ne haraç alınır ne de vergi. Hak aşığı yanlış bir söz söylerse, onun için yanlış söylüyor diye kanlara boyanıp şehit olursa onu yıkama. Şehitler için kan sudan daha değerlidir. Onlar hakkında bu yanlış yüzlerce doğrudan üstündür. Aşk dini bütün dinlerden ayrıdır. Aşıkların şeriatı de mezhebi de Allah'tır. Ondan sonra Cenab-ı Hak Hazreti Musa'nın gönlüne gizlice söze sığmayacak, dile gelmeyecek sırlar söyledi. Musa'nın gönlüne sözler döktüler. Görmekle söylemeyi birbirine kattılar. Hazreti Musa kaç defa kendinden geçti, kaç defa kendine geldi, kaç defa ezelden ebede doğru uçtu. Bundan ötesini anlamaya kalkışırsam ahmaklık etmiş olurum. Çünkü bunu anlatmak anlayışın da, anlatışın da ötesindedir. Eğer söyleyecek olursam akıllar yerlerinden kopar, uçar, biter. Yazarsam nice, nice kalemler dayanamaz, kırılır gider. Hazreti Musa Hak'tan bu azarı işitince çöllere düştü, çobanın peşinde koştu. O başı dönmüş, aşk sarhoşu olmuş çobanın ayak izlerini izledi. Kır yolunun tozlarını kaldırdı. Sonunda Hazreti Musa çobanı buldu. Ona dedi ki, müjdemi ver. Senin için Allah tarafından kulluk izni geldi. Sana ibadet müsaadesi verildi. Allah'a ibadette hiçbir edep ve tertip arama. Daralmış gönlüne ne gelirse çekinmeden söyle. Senin küfrün dindir. Dinin de can nurudur. Sen eminliğe ermişsin. Bütün bu dünyada senin yüzünden emanda. Ey Allah dilediğini yapar ayetiyle bağışlanmış kişi! Hiçbir şeye aldırmadan korkusuzca yürü. Ağzına geleni çekinmeden söyle. Çoban, ey Musa dedi. Ben önce bulunduğum cezbe halinden geçtim. Şimdi ben gönlümün kanlarına bulanmışım. Ben Sidretül Münteha'yı geçmiş, oradan da ötelere yüz binlerce yıllık yol almışım. Sen bir kamçı vurdun, atım şahlandı, sıçradı, gök kubbeyi aştı. Lahut bizim nasutumuza mahrem oldu. Senin eline ve koluna aşk olsun. Şimdi benim halim söze sığmaz. Bu söylediğim sözler benim hallerim değildir.
Aynada bir nakış, bir şekil görürsün. Gördüğün senin şeklindir. Aynanın nakşı, aynanın sureti değildir. Neyzenin neye üflediği nefesten çıkan ses neye mi aittir? Hayır, o ses neye üfleyen neyzenindir. Ey Allah'a yalvaran kişi, kendine gel kendine. Sen Allah'ı bütün gücünle, bütün takatınla, uygun kelimelerle övsen de, hamd etsen de, bu övüş, bu hamd, çobanınki gibi hakka layık olmayan bir övüştür. Senin övüşün çobanınkinden daha da iyi olsa, Allah'a karşı yine de değersizdir, yakışıksızdır, sonu gelmez. Ben hamd ediyorum, Allah'ı övüyorum, şükrediyorum diye ne söylenip duruyorsun? Göz önünden perdeyi kaldırdıkları, her şeyi olduğu gibi gösterdikleri vakit zannedilen şeylerin öyle olmadığını anlarsın.